Artık düşünecek, artık bahane bulacak zamanın falan kalmadı senin. Zaman akıp gidiyor. Pişmanlığı cenazene kendinle beraber götürme. Ne bekliyorsun artık? Bunu sormak istiyorum. Havanın güzelleşmesini mi bekliyorsun? Hiçbir zaman güzelleşmeyecek. Başının ağrısını mı geçmesini istiyorsun? Hiçbir zaman başının ağrısı geçmeyecek. Sen dua ederek hayatının değişmesini mi bekliyorsun? Hiçbir zaman çalışmadan, hiçbir zaman o koca kıçını kaldırıp bir şeyler yapmadan sadece dua ederek hayatını değiştirebileceğini mi düşünüyorsun? Sen salaksın. Git çalış, it gibi çalışman lazım. Allah tembel olan adamı sevmiyor. Sen ne kadar dua ediyorsan et, Allah o dualarına cevap vermeyecek. Buna garanti veriyorum. Çalışmak havalı olan şey. Elinizde o tutan nasır çekici olan şey. Nargile çekip öyle arkadaşlarına hava atmak, Insta'da hikayeler atmak değil. Uyuyorsun. Başka uyuyan şey ne biliyor musun? Hiç düşündün mü? Hedeflerin uyuyor. Yapabileceğin para uyuyor. Kalk. Steve Harvey diyor ki zengin elemanlar uyumuyor. Zengin elemanlar 8 saat uyku çekmiyor günde. Git, kalk, çalış. Hak ettin mi uyumayı? İnsanlar banyo yapıyor. Banyo yapmayı hak ettin mi? İşte spor yapmak sana hak ettiriyor. Her şeyi hak ederek bu hayatta alırsın. Yemek yiyorsan o yemeği hak etmen lazım. Sırf yemek yiyemek için o yemeği yeme abi. Hayatını değiştirmeni istiyorum. Farklı bir bakış açısı getirmeni istiyorum. O yemeği yiyorsan hak et de ye. O banyoyu yapıyorsan kirlendiğin için, it gibi çalıştığın için, hedeflerin için koşturup terlediğin için o banyoyu yap. Öyle boşu boşuna banyo yapma. O yemeği yiyorsan kaslarını tamir etmek için o yemeği ye. Her adımın arkasında bir neden olsun, bir sebebin olsun. Boşu boşuna hayatta adım atmayı kes. Ulan alkol içip bunu havalı olarak göstermek ne zaman havalı oldu abi? Bu ne zamandan beri havalı bir etkinlik abi? Ben anlamış değilim. Abicim alkol içiyorsun, ertesi gün bok gibi hissediyorsun kendini. Bu ne zamandan beri havalı olan bir etkinlik oldu? Guess what? Asıl önemli olan şey kendi başına bir şeyleri başarabilmek. O insan gelip arıyor, soruyor bana, sevgilimden ayrıldım, aldatıldım diyor, ne yapacağım diyor. Neden biliyor musun? Sen kendini sevmeden başkasının seni sevmesini bekliyorsun. Sen kendini geliştirmemişsin. Sen çalışma azmi nedir bilmiyorsun. Sen kendi özgüvenin yok. Her gün aynada baktığında göbeğinden memnun değilsin. Gelip Ayşe'nin, Merve'nin veya gelip Ahmet'in, Mehmet'in senin sevmesini bekliyorsun. Hayır kardeşim, ben de olsam ben de senin o kıçına tekmeyi koyardım. Çünkü sen korkaksın. Sen özgüvenini geliştirmemişsin. Başkasının bunu senin yerine yapacağını düşünüyorsun. Hayatına getirdiğin kişinin senin yerine bunu yapacağını düşünüyorsun. Hiç kimse sana yardım etmeyecek hayatta. Sen kendine yardım etmediğin sürece. Protein fiyatı mı artmış? Türkiye'nin şartları mı çok kötü? Hayır kardeşim, bu da bahane. Sen çalışırsan yine çalışmayandan daha fazla ileride olacaksın. Bu da bahane. Hayatının sonuna kadar taşıyacağın şey pişmanlık. Pişmanlık senin peşinden düşmanınmış gibi gelecek. O pişmanlığın yenmesine izin verme. Son nefesini çekerken aklına pişmanlık gelmesin. Eğer %100 verseydim ne olurdu diye soruyu kendine sorma. Şu anda %100 ver. %80 verme, %90 verme, %99 verme. Çünkü eğer bunları verip başarısız olursan hayatının sonuna kadar, son nefesine kadar pişmanlıkla yaşayacaksın. Şimdi kalk.